4 kilogram ve 6 kilogramın ortak katı 12 kilogram ve bunun katı 24 kilogram vardır. 12 kilogram oluşturmak için 6 tane 4'er kilogramdan 3 tanesini seçmek gerekir. 6'nın üçlüsü kadar farklı seçim yapabiliriz. Yine 6'şer kilogramdan 2 tane seçeceğimizden burada da 4'ün ikilisi kadar farklı seçim yapabiliriz. Burada 6'nın üçlüsü 20, 4'ün ikilisi 6 çıktığı için 120 tane farklı dengeleme gerçekleştirebiliriz. 24 kilograma göre yaptığımızda ise 4 kilogramlık ağırlıkların tamamını almalıyız. 6 çarpı 4 ve 4 çarpı 6. Burada sağ ve sol terazi kefelerini de hesaba katarsak 2 tane farklı dengeleme söz konusudur. Toplam 122 olur. Buna göre doğru seçeneğimiz E'dir.